Ordayım T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Şeker. Bugün Cebeci Köyü'ne gidiyoruz. Tarihe gizlenmiş o meşhur Cebeci Köyü. Bu Cebeci Köyü'nde neler var? Zaten tarih hemen şurada başlıyor arkadaşlar. Burada da çekim yapılıyor bu arada. Evet arkadaşlar, ee, eski kiliseye geldik. Ordayım T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cebeci Köyü'ndeyiz. Şu an Cebeci Köyü'ndeki e, bu kiliseyi gezeceğiz. Bu kilisenin Atatürk dönemine ait olduğu söyleniyor. Yani mübadele döneminde Rumların geride bıraktığı bir kilise burası. Burada da birçok kazı e, ve enkaz var. Daha sonra buraları kapatmaya çalışmışlar, oyukları falan, ama belediye çok fazla önlem alamamış bu konuda. Çünkü yıkıldığını görüyoruz. Arka tarafta şu e, yapılar, şu gördüğümüz beton yapı çok eski döneme ait bir yapı. Taşlardan oluşuyor. Ama bu gördüğümüz günümüzün kayalarından birleştirme kapatılmış bu kilise. Buradan onu çıkarıyoruz. Kiliseyi gezelim. Kilisenin girişi burası. Arkadaşlar, kilisenin hemen kapısının ön tarafında büyük bir kazı yapılmış. Tabii ki define arayıcılar yani burayı delik deşik etmişler. Bu kalıntılardan işte bir şeyler bulursak yanımıza kârdır gibisine. Evet, kapıdan geçiyoruz şu an. Kapı sağlam kalabilmiş. Hatta demirleri bile kapının iç kısmında kiriş dediğimiz olay, demirler bile duruyor. Ve şöyle yapalım. Bu da kapının içeriden giriş bölümü. Kemer var kapının üst girişinde gördüğünüz alan. Kilisenin içinde incir ağacı büyümüş. Bu da iç kısımdan görüntüler. İç kısmı yine kemer ve alt kısımda işte ayinin gerçekleştirildiği, vaftizin gerçekleştirildiği bir alan burası. Buradan da dışarısı görünüyor.
Evet. Evet, içerideki sütunlar sökülmüş. Buradan görebiliyoruz. Yine denge kolları. İçeride bir çatının olduğunu düşünelim. Buralarda kalın kalasların olduğu kısımlar buralar. Sökülmüş. Aynen dediğim gibi doğru. Kalıntılar hala mevcut. İçeride görüyorsunuz. Artık çürümüş tahta kuruları. Ağacın kokusuna bakalım. Meşe ağacı. Evet. Kırmızı meşe ağacı. İçeriye moloz atılmış yani. Ya bu bunlar tarihe küfür, gerçekten küfür. Bu şerefsizliktir yani. Bu temizlikte kalsa gördüğünüz gibi yerin dibinden ağaçlar biter tekrardan. E bunlar nedir ya? Hangi şerefsiz bunları atar buralara? Ha? Tarihe saygınız yok. Lan yavşaklar. Rumlardan bir şey kalmış size. Bunu korusanız buraya var ya akın eder insanlar, akın. Yine yıkılmış iç kısım. Gördüğünüz gibi. İçerideki ayrılan bir kısım yıkılmış. Şu an onun üzerinde yürüyorum. Evet, kilisenin iç kısmı böyle. Gerçekten kayıp bir tarih. Çok değişiktir. Ee, burada bir yine kazı yapılmış. Kuyu tarzında bir yer burası. Kuyu gibi bir şey açılmış. Şöyle geniş. Ordayım T V olarak şu an Rum Kilisesi'ni gezdik. Rum Kilisesi'nde olan şeyleri anlattık sizlere. Kayıp bir tarih. İçler acısı gerçekten. Ben gezmeye devam ediyorum. Videoyu beğenirseniz bize abone olmayı unutmayın. Ve isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Gezilecek güzel yerler, tarihi, kayıp yerler varsa bizlere e, yorum atarak bunları söyleyip bize ulaştırabilirsiniz. Ve bizler de gidip orayı gezip inceleyip tarihini araştırabiliriz.